Yılın C E O'su ödülüyle başlıyoruz. Yılın C E O'su Renault Mais C E O'su Sayın Berk Çağdaş. Kendisi burada, alkışlarınızla alıyoruz ve Sayın Berk Çağdaş'a ödülünü vermek üzere Maximum Group Yönetim Kurulu Sayın Şahin Bayram'ı buraya davet ediyorum. Alkışlarla.
Yani çok teşekkür ediyorum. E, markam adına, şirketim adına ve e, bu markada, bu şirkette e, çalışan bütün ekip elemanlarım adına teşekkür ediyorum. Biz e, üç önemli alana yatırım yapıyoruz. E, koşulsuz müşteri memnuniyeti, koşulsuz e, iş ortaklarının memnuniyeti, bunlar bayilerimiz oluyor ve koşulsuz çalışan memnuniyeti. Dolayısıyla bu görevde olduğum altı yıllık, yedi yıllık süre içerisinde çok önemli bir e, grafik elde ettik, başarı grafiği elde ettik. Bu operasyonel ve finansal rakamlarımıza da yansıdı. Dolayısıyla ortaklarımız da bu işten çok memnun olmaya başladı. Dolayısıyla e, bize bu ödülü layık gören bütün e, kitlelere, e, kişilere, kurumlara bizzat o arkadaşlarım adına ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Berk Bey, sizi tekrar rahatsız edeceğim. Yılın otomotiv markası ödülü Renault'a gidiyor efendim. Bu yıl Renault'a gidiyor. Sayın Berk Çağdaş'ı tekrar buraya alıyoruz. Ödülünü de vermek üzere Kocaeli Ekonomi Ticaret Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hakan Özsoy'u alıyoruz.